Materyal editörünü kullan. Bu derste 3ds Max ile materyal düzenlemenin temellerini öğreneceğiz. Material Editor yani materyal editörünü öğrenmek için bu uçan yazıyı kullanacağız. Gördüğünüz gibi arka zeminde bir yazı şablonu var ve yazının üzerinde Ray Tracing olarak adlandırılan bir teknikle oluşturulmuş yansımalar ve bump map kullanılarak eklenmiş bazı detaylar da var. Yöneleceğiniz yer burası. 3ds Max sahnemize gidelim. Materyal editörünü açalım. Materyal editörü ana araç çubuğundan açılabileceği gibi klavye kısa yollarından da açılabilir. Materyal editörünün simgesi küreye benzer. Üzerinde bir diyalog kutusunu temsil eden soyut bir çizim olan bir şekildir. Bu simgeye tıkladığınızda materyal editörü çalışır. İlk birkaç çalıştırmada Compact Material Editor yerine Slate Material Editor'ı çalıştırabilirsiniz. Biz Compact Material Editor kullanacağız. Çünkü başlangıç düzeyi için Slate Editor biraz sıkıntılı olabilir. Modları buradan değiştirebilirsiniz. Buna benzer şeyler görürseniz bilin ki bunlar ileri düzey kullanıcılar içindir. Node-Based Material Editor Max 2011 ile gelen yeni bir özellik. Ama yine de öğrenmesi daha kolay olduğu için biz Compact Material Editor kullanacağız. Yukarıya modlara gelin ve Compact Material Editor'a geçin. Compact Material Editor'da bazı örnek slotlar göreceksiniz. Bunlar materyal geliştirmek için kullanabileceğiniz çalışma alanlarıdır ve burada yaptığınız değişikliklerin sahnenizdeki nesnelerle hiçbir bağlantısı yoktur. Diğer bir deyişle bu slotlardaki materyallerden herhangi birinin dünyamızda yani sahnemizde bulunması gibi bir zorunluluk yoktur. Değinmek istediğimiz bir başka konu da burada 24 slot bulunması. Sahnemizde kullanabileceğimiz materyallerin bir sınırı olduğu anlamını taşımıyor. Yani aynı anda yalnızca 24 tane materyalle çalışabilirsiniz. Ancak sahnenizde sınırsız sayıda materyal bulunabilir ve slotlarınız dolmaya başladığında onları tekrar kullanabilirsiniz ve sahneniz bundan etkilenmez. Burası Material Editor arayüzü. Buradaki bazı araçlara göz atalım. Mevcut slotumuza bir arka plan belirleyebilmek gibi nesnelerin görüntülenmesiyle ilgili bir grup seçeneği alt kısımda görebilirsiniz. Burada başka bir slot seçin ve bir arka plan belirleyin. Işıklandırmayla ve daha fazlasıyla ilgili de farklı seçenekler var. İstersek farklı bir örnek nesneyi de buradan seçebilirsiniz. İsterseniz bir küre yerine bir küp kullanabilirsiniz. Ve nesneyi farenin orta tuşuyla slotun içinde sürükleyerek yeniden yönlendirebilir veya çevirebilirsiniz.
Çoğu zaman örnek nesne olarak bir küre kullanacaksınız. Tüm materyallerin ismi vardır ve bir örnek slotunu seçtiğinizde bu isimlerin listelendiğini görürsünüz. Öyleyse işe nesnemize bir isim vererek başlayalım. Nesnemizi yazı materyal olarak isimlendirip Enter'a basın. Size tavsiyemiz materyalinizi isimlendirirken materyal kelimesini kullanmanızdır. Böylelikle bunun üst seviyeli bir nesne olduğunu anlayabilirsiniz. Diğer bir deyişle materyaller çeşitli yüzey özelliklerini kontrol eden, farklı kaplamalara sahip olan oldukça karmaşık yapılardır. Diğer bir deyişle materyaller çeşitli yüzey özelliklerini kontrol eden, farklı kaplamalar bulunan oldukça karmaşık yapılara sahip olabilirler. Bu kaplama materyal özelliklerine uygulanmış bir resim ya da renk gibi bazı doku çeşitleri olabilir. Materyal editörü bu alanda bir grup açılır menülere sahiptir ve aşağı kaydırdığınızda her birinin açıldığını görürsünüz. Örnek olarak burada kaplamalarla ilgili bir bölüm var. Bu açılır menüye tıkladığınızda menü açılır ve kullanılabilir kaplama kanallarını görebilirsiniz. Bu materyalin tüm farklı yüzey özellikleri 3ds Max tarafından oluşturulmuş harici bir dosya ya da doku veya resimlerle çeşitlendirilebilir veya kaplanabilir. Materyale ait parametreleri içeren bu panel sizin ne yaptığınıza bağlı olarak değişebilir. Materyalin üst katmanına bakın. Herhangi bir kaplaması yok. Yani şu anda oldukça ilkel bir durumda. Şimdi renk değiştirmek gibi basit şeyler yapabiliriz. Burada Diffuse Color yani dağılım rengi için bir kutucuk var. Burada dağılımdan kasıt malzemeden geri yansıyan ışıktır ve buradaki örnekte dağılım rengi doğal gri seçilmiş. Bu kutucuğa tıklarsanız 3ds Max renk, doygunluk ve renk değeri kırmızı, yeşil, mavi ayarı herhangi bir yerinden renk seçebildiğimiz bir renk skalası olan ve tek bir kaydırma çubuğuyla parlaklık ve doygunluk ayarlarını yapabileceğiniz mükemmel bir renk seçici açar. Parlaklık ve doygunluk değeri bir rengin keskinliğidir ve bu beyaz kaydırma çubuğuyla her ikisini tek seferde ayarlayabilirsiniz.
Ambience yani ortam kutucuğuna dikkat edin. Aynı anda o da değişiyor çünkü Diffuse'la birbirlerine kilitlidirler. Ambience doğrudan ışıklandırılmayan nesnenin, Diffuse ise doğrudan aydınlatılan nesnenin rengini ifade eder ve çoğunlukla ikisi de aynıdır. Bu yüzden kilitli olarak bırakalım. Eğer bu materyali bir nesneyle ilişkilendirmek isterseniz bunu birkaç farklı yoldan yapabilirsiniz. Biri basitçe materyali nesne üzerine sürükleyip bırakmaktır. Böylece materyalimiz ilişkilendirilmiş oldu. İsterseniz önce nesneyi seçip buradaki Assign Material to Selection yani materyali seçimle ilişkilendir butonuna da tıklayabilirsiniz. Böylece bu materyali sahnemizdeki her iki nesneyle de ilişkilendirmiş olduk. Şimdi ayrı bir arka plan materyali hazırlayalım. Buradaki materyali seçin. Zemin materyal olarak yeniden adlandırın ve geçici olarak bir renk seçin ki bunun farklı bir materyal olduğunu algılayabilelim. O halde OK'ye tıklayın. Assign Material to Selection butonuna tıklayın ve materyali nesneyle ilişkilendirin. Dikkat ederseniz buradaki her bir slot farklı çerçevelere sahip. Kapalı çerçeve şu anda aktif olan slotu ifade eder. Gördüğünüz gibi bu slotu seçtiğimizde etrafında aydınlatılmış beyaz bir çerçeve oluşuyor. Öyleyse şu anda bu materyal üzerinde çalışabiliriz. Buradaki açık üçgenler Hot Material olarak adlandırdığımız materyalleri temsil eder. Etrafında açık üçgenler gördüğünüz Hot Material kesinlikle bizim sahnemizde bulunan ancak seçili olamayan bir nesneye atanmış materyalleri ifade eder. Etrafında kapalı bir çerçeve gördüğünüz materyal ise hem sahnemizde bulunan hem de şu anda seçili durumda olan bir nesneyle ilişkilendirilmiş bir materyal olduğunu gösterir. Bu arka planın seçimini iptal ettiğinizde küçük üçgenlerin açıldığını fark edersiniz. Böylelikle Material Editor'ı nasıl kullanacağımızı ve bir materyali bir nesneyle nasıl ilişkilendireceğimizi öğrenmiş olduk.